Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizler için bir borcam pastası yaptım. Biliyorsunuz borcam pastaları hem çok bereketli oluyor hem de yiyenler tarafından genellikle çok beğeniliyor. Benim tarifim de onlardan bir tanesi. Çok az malzemeyle yapılmış, evdeki malzemelerle yapılmış kolay ve lezzetli bir tarif. Özellikle bu tarifi çocuklar da çok seviyorlar. Sözü daha fazla uzatmıyorum. Hemen videoma, tarifimin uygulanmasına başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Bu videoların devamının gelmesi için de kanalıma destek olursanız, beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Tarifimizi yapmaya ilk olarak şerbetimizle başlıyoruz arkadaşlar. Şurada yaklaşık iki su bardağı kadar şeker var. Göz kararı olarak yarım çay bardağı, yarım su bardağı kadar şekeri tavama alıyorum ve bunu karamelize edeceğim. Kullandığımız şerbet böyle karamel tadında bir şerbet olacağı için bu şekilde bir tavada öncesinde şekerimize işlem yapmamız gerekiyor. Bir yandan da şerbetimin kalan malzemesini kaynatacağım. Ve kalan şekeri de şöyle ufak bir tencereye alıyorum. Burada da iki su bardağı da su var. iki su bardağı e, su ve yaklaşık bir buçuk e, su bardağı da şekeri e, beraberce kaynatacağım. Şekerim tamamen karamelize olduktan sonra, rengi biraz döndükten sonra da şerbetime ilave edeceğim. Şimdi e, bu şekeri karamel yaparken dikkat etmeniz gereken bir püf noktayı söyleyeceğim size. E, şöyle şekeri dağıtıyorum ve artık hiç dokunmuyorum. Kendi kendine şekerimiz eriyecek ve güzel bir karamel kıvamını alacak. Karamelimizi yaparken şeker kenarlardan erimeye başladıkça şöyle hafif tavamızı sallayabiliriz. Bu şekilde eşit bir şekilde daha kolay olarak eriyecektir şekerimiz. Daha kolay bir şekilde karamelize olacaktır. Gördüğünüz gibi şeker yavaş yavaş kendi halinde çok güzel bir şekilde eriyor. Şekerim güzel bir karamel rengi aldı. Ocağımın altını kapatıyorum ve artık şerbetimle buluşturacağım. Şerbetimin de altını şöyle açıyorum. Şimdi şöyle şerbetime karamelimi ekliyorum.
E, şerbet kaynadıkça karamel içerisinde eriyecek ve e, o lezzet şerbetin içerisine geçecek. Evet arkadaşlar, şerbetimiz pişti. Ee, az önceki şekerimiz şerbetin içerisinde tamamen güzel bir şekilde eridi. Şimdi şerbetimizi etimeklerimizin üzerine dökeceğiz ve e, dinlenmeye bırakacağız. O esnada da biz de muhallebimizi yapacağız. Evet, dikdörtgen borcamıma da etimeklerimi dizdim. Şimdi bütün etimeklerin e, her tarafı ıslanıncaya kadar e, şerbetimi ilave ediyorum. Şerbetimiz tam ölçülüdür. Kesinlikle fazla ya da eksik gelmiyor. Etimekleri ıslatırken dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktasıysa bu özellikle kenar taraflarının tamamen ıslanıp ıslanmadığını, şerbeti alıp almadığını özellikle dikkat edin. Çünkü kenarları birazcık daha sert olduğu için bazen kenarlarda kıtırlık kalabiliyor. Şerbet tabii ki şerbet her tarafına gelmezse kıtırlık kalıyor. Yoksa normalde şerbetin değdiği her yer yumuşacık oluyor. Şerbetimin tamamını etimeklerime döktüm. Bunu bir kenara kaldıracağım şimdi ve muhallebimin yapımına başlayacağım. O arada da etimeklerim tamamen şerbeti çekecek ve yumuşayacak. Evet, şimdi muhallebimizin yapımına başlıyorum. Bunun için bir su bardağı unu tencereme ilave ettim. Bir su bardağı da şekerim var. Üzerine yavaş yavaş sütümü ekleyeceğim. Hiç topak kalmayıncaya kadar bunları güzelce karıştıracağım. Sonrasında da yumurtamı ilave edeceğim muhallebim için. Süt, şeker ve unu güzelce karıştırdım. İçerisinde hiç topak kalmadı. Bir tane bütün yumurtayı sütümün içerisine ekliyorum. Güzelce karıştıracağım. Sonra ocağımın altını açacağım. Bu işlem çok önemli. Ocağın altı açık olursa yumurtayı kattığımızda süt ılıklaşacağı için bir yandan pişecektir ve bu, bu sefer de e, içerisinde güzel olmayan bir görüntü ortaya çıkacak. Muhallebim koyulaştı. Güzel bir şekilde kaynadı. Şöyle güzel, yumuşak, ipeksi kıvamlı bir muhallebimiz oldu. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. E, tamamen eridikten sonra ocağımın altını kapatacağım ve vanilyamı ilave edeceğim. Tereyağım tamamen eridi. Ocağımın altını kapattım. Şimdi bir paket vanilyayı ilave ediyorum. Güzelce karıştıracağım. İlk sıcaklığının geçmesi için bekleyeceğim. Hafif soğuduktan sonra bir beş dakika kadar sonra da e, labnemi ekleyeceğim muhallebime. Sonra da etimeklerimin üzerine ılık bir şekilde dökeceğim.
Muhallebim yaklaşık bir beş dakika kadar ılıklaştı. Ee, üzerine bir paket labne peynirini döktüm. Şimdi e, birkaç dakika kadar kremam iyice pürüzsüz oluncaya kadar e, karıştıracağım. Blenderla, mikserle çırpacağım. Muhallebimi güzelce çırptım. Şimdi soğumakta olan etimeklerimin üzerine döküyorum.
Diyoruz.
Bunun da üzerine çikolatalı sos gezdireceğiz.
Ve harika olacak.
Muhallebimizin üst, üstü için e, çikolatalı sosumuzu hazırlıyoruz. Buraya ben bir, bir paket çikolatalı sos döktüm. Üzerine de e, tarifine göre iki buçuk su bardağı süt ekleyeceğiz. Çikolatalı sosum yaklaşık bir beş dakika kadar dinlendi, ılıklaştı. Şimdi muhallebimin üzerine döküyorum. Güzelce yayacağım, e, ve dinlenmeye alacağım. Bu tatlıyı yaptıktan sonra en az üç dört saat kadar dinlendirmeniz gerekiyor. Hatta isterseniz, e, geceden yapıp sabah da servis yapabilirsiniz. Evet, tatlım dinlendi, soğudu. Dilimledim, Hindistan cevizi ve narla süsledim. Çok bereketli bir borcam pastası. Kesinlikle güvenle deneyip misafirleriniz için, beş çaylarınız için hazırlayabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Kanalıma destek olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiler.